Türkiye'de fintech sektörü son 4-5 yıldır inanılmaz şekilde büyüyor. Regülasyonun bunu desteklemesiyle beraber, görünmez finansın hayatımıza girmesiyle beraber aslında fintechler inanılmaz bir güç olmaya başladı ülkemizde. An itibariyle kullanıcı, tüketiciler artık mobil telefonlarıyla her türlü ihtiyaçlarını alışveriş ihtiyaçlarını çözebiliyorlar. Bu anlamda da United Payment olarak biz aslında çok inanılmaz bir inovasyon ekibine sahibiz. Yarattığımız inovatif ürünlerle aslında fintech sektörünü sürekli destekliyoruz. Bizim diğer mottomuz ise fintech as a service. Biz yarattığımız ürünleri aslında kurumlarımızla paylaşarak diğer kurumları da birer fintech haline getirmeye çalışıyoruz. Yarattığımız API setleriyle aslında finansal kurum olmayan kurumları da onları finansal kurum haline getirip tüketicileriyle, müşteriyle daha sadakatli, daha güvenli bir ortamda alışveriş yapmalarını sağlıyoruz şu anda.